Taksiciler ve paylaşımlı yolculuk kullanıcıları arasında süren davanın dördüncü duruşması Antalya Adliyesi'nde görüldü. Taksiciler Odası Başkanı Mehmet Ali Alkan, paylaşımlı yolculuğun Antalya'da yasaklanması için Martı TAG kurucusu Oğuz Alper Oktem'e dava açmıştı. O davanın dördüncü duruşması ise bugün görüldü. Bir tarafta TAG sürücüleri, bir tarafta ise taksiciler. İki tarafta davadan çıkacak sonucu merakla bekledi. İki tarafında meraklı bekleyişi sürerken taraflar arasındaki gerilim zaman zaman yükseldi. Taksiciler ve paylaşımlı yolculuk sürücüleri karşılıklı sloganlarla atışmalar yaparken çelik kuvvet ekipleri ve tomalar herhangi bir olumsuzluğa karşı hazırda bekledi. Hem paylaşımlı yolculuk sürücüleri hem de taksiciler kendilerince haklı sebeplerini belirterek şunları söyledi.
Biz ayrımcılık yapan bir insan değiliz. Kısa mesafe kovalayan bir insan değiliz. Uzun mesafeyi ayırt etmeyen, yabancı müşteriyi, Türk müşteriyi ayırt etmeyen bir insanız. Bir gün için değil, tekrar tekrar her gün için buradayız. Biz sizin milletiniziz, biz sizin insanınız, biz taksici değiliz, biz dostuz, biz arkadaşız.
Oradaki görmüş olduğunuz insanların çoğunu doğduğu gün doğacağı zaman hastaneye biz taksiciler yetiştirmişizdir. Hastalandığında hastaneye bizler yetiştirmişizdir. 7 gün 24 saat duraklarda gece soğukta, sıcakta nöbet tutup acil durumlarda bir parmak kaldırdıklarında onları götüren biziz. Şu an emeğimizi çalmaya çalışıyorlar.
Biz ekmeğimizi kazanmak istiyoruz. Yanlışı düzelteceğiz. Pahalıysak ucuzlatacağız. Bir çıkar yolunu bulacağız. Vatandaşlar, esnafınızın yanında olun.
Davanın dördüncü duruşmasının tamamlanmasının ardından Oğuz Alper Oktem basın mensuplarına açıklamada bulundu. Oktem davayı kazandıklarını söyleyerek destekçilerine seslendi.
Antalya'da Taksiciler Odası'nın açtığı davada karar çıktı. Biz kazandık. Hakim buradaki davayı düşürdü. İstanbul'da Martı TAG'ın kazandığı davayı gerekçe göstererek bu dava zaten görülmüştür, görülmektedir. Burada görülmesine gerek yoktur dedi ve Antalya'da Martı TAG'ın önünde hiçbir engel kalmadı. Bütün TAG camiasına, bütün Türkiye'ye armağan olsun.
Oğuz Alper Oktem kazandığını ileri sürerken Antalya Taksiciler Odası Başkanı Mehmet Ali Alkan duruşmanın İstanbul'daki davayla birleştirilmek üzere ertelendiğini ve Oktem'in tam bir algı operasyonu yaptığını söyledi.
Bugünkü görülen davada birleştirme talebini hakim hanım değerlendirdi. İstanbul'daki davanın konusu aynı konu olduğu için birleşmesine karar verdi.
Ama karşı taraf salondan çıktıktan sonra kazandık gibi bir ibare kullandı ve dışarıda da kendi İstanbul'dan getirmiş olduğu taraftarlarına o imajı verdi. Ama kazanılmadığını, bizim haklı olduğumuzu 17 Ocak'ta sizlere yine deklar edeceğiz. Antalya kamuoyuna ve Türkiye kamuoyuna. Birleşmesi bizim açımızdan da iyi oldu. Onların kazanmış olduğu herhangi bir şey yok. O şekilde algı operasyonu yapıyor. Ama biz haklıyız. Ekmeğimizin sonuna kadar arkasındayız.
Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Atlıhan Dere ise Oğuz Alper Okdem'e şu soruyu yöneltti.
Mahkemeden çıkar çıkmaz davayı kazandık diye koridorlarda bağırarak çıktı. Az önce başkanım da ifade etti. Peki davayı kazandın da niye 17. Ocak'ta mahkeme tekrar mahkemenin birleştirme kararı verdi? Demek ki davayı kazandığı mazandığı yok. Orada sadece algı operasyonu yaptı ve bugün haklı davamız için de buradayız. İstanbul'da da orada mahkemede olacağız inşallah.